hazırladılar, getirdiler. Bu pakette e, düşünen insanlar var mı? Maalesef yok. E, hiçbir şekilde teröre ulaşmamış, ennesine almamış, e, sadece düşücesinden dolayı, fikrinden dolayı ceza bulunan insanlar var mı? Yok. Kadeteciler var mı? Onlar onlar zaten yok. E, yani böyle bir e, paket getirdiler ki e, belli bir kesim var. Yani de, maalesef işte e, belli suçlara bulaşmış, o e, Parti'nin ve MHP'nin e, böyle çıkmalarını bir daha önce işte diye... Geçmişte bir takım suçlara bulaşmış insanlar varlar. E, i̇deolojik anlamda oluşturulmuş bir paket olarak da ona söyleyebiliriz. Ve paketi getirdiler. Biz 7 bin boyunca bununla ilgili bir mücadele verdik, çaba harcadık. E, biz o işte İYİ Parti milletvekilleri olsun, e, HDP milletvekilleri olsun. E, biz bunların yanlış olduğunu, bu paketin biraz daha geliştirilmesi gerektiğini anlattık. Anlattık, dilimizde çüy bitti söyledik ama maalesef baktığımız zaman... E, çok yanlış bir paket getirildi ve AKP ile MHP'nin çoğu, sayısal ile bu geçti. Bakın e, bir örnek verin mesela. Varsayalım bir yol olayı var. Bir hırsızlık olayı var. Biz gazeteciler, ben de gazetecilik yaptım geçmişte. Ya da şimdi ol, diğer arkadaşlarımız olsun. Bir hırsızlık, bir yolsuzluk olduğu zaman ne yaparlar? O yolsuzluğa müdahale ederler ve haber yaparlar bunu. Yani belgelerin elle geçirdikler zaman, belgelerin ulaştıkları zaman bu haberleştirirler. Haberleştirdikleri zaman da bol beste yerde, da yayınlanır. Bunu haber yapan cezaevine giriyor, ama bu yolsuz bu yapan hırsızlığı yapan lezerde çıkıyor. Öyle tuhaf bir durum. Dünyanın hiçbir ülkesinde, hiçbir demokrasinde yapılamayacak bir infaz kanunu ...At Parti tarafından yapıldı, getirildi. Hani hep diyor ya AKP seçim kampanyalarında hayaldi gerçek oldu diye. Hayaldi gerçek oldu. Yani yolsuzluğu yapanlar dışarı çıkıyor, suç işleyenler dışarı çıkıyor. Suç yapıldığını, suç işlendiğini söyleyenler, onu yanlış olduğunu söyleyenler cezayla tutuyorlar. Elle hiçbir şekilde silah hiçbir şekilde terör suçlarına karışmamış, hiçbir şekilde terörü desteklememiş insanların terör tutanması ile lezerle O büyük bir hata. Ailesi bu hatayı AK Parti MHP ile birlikte getirdi. Sağ Mehmet Ağmen benim nazarımda, benim gözümde e, ideolojik bir af getirdiler. E, ideolojik bir ifas e, ifaz kanunu getirdiler. Amaçları kendilerine yakılan bazıların dışarı çıkması. işte görüyoruz dışarı çıkanlarda bakıyoruz. Belli suçlardan cezaevinde bulunmuş, uzun yıllardır cezaevinde bulunmuş insanlar şu anda cezaevinde çıkartmıyorlar. ve biz buna muhalefet ettik. Muhalefet oyumuzu verdik ve muhalefet şeyleri kullandık. E, i̇ki nokta eleyince e, birincisi Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, bütün milletliklerimizin oyda, e, biliyorsunuz Sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nde biz bunu Anayasa Mahkemesi'ne taşıyacağız ve Anayasa Mahkemesi'nde bu e, müzayetlemesini talep edeceğiz. İkinci da şu, bir eleştiri var kamuoyunda deniyor ki, ya Cumhuriyet Halk partisi milletvekilleri boylamaya niye az insan katıldı, az milletvekili katıldı diyorlar. Şimdi şunu anlatmak gerekiyor. Birincisi, koronanın nereliyle bir e, cetbir vardı ve e, Genel Başkanımız, Genel Merkezimiz, milletvekilleri de e, nöbet koymuştu. Yani neyse... İşte büyük milletvekili, 30 milletvekili meclise geliyorlar. Diğer milletvekiller işte parlamentoda oldular. Ben de o gün mecliste olan milletvekillerinden birisiydim. Biz parlamentoda tüm yasalara her maddeye, madde madde red oylarımızı verdik. Madde madde biz görüşlerimizi dile getirdik. Her maddeye çıktık, konuşmalarımızı yaptık ve red oyumuzu da verdik. E, tüm üzerindeki elektronik oylama Sama'a doğru gerçekleştirildi. Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, Bizim oraya katılıp, e, hangi oy kullansa kulağa ne oyu versek verelim, karar değiştirme şansımız yok. Çünkü MH, AK Parti çoğunluğu 350'yi buluyor, e, parmak hesabı bu, oy çoğunluğu orada e, ve ben kişisel olarak şöyle var Üstünç olarak ben e, bu e, af tasarısına, af kanununa, gizayi pas kanununa komutoyu veremem, veremem de falan böyle bir şeyi. Yok. Yani gidip de o zaman e, çocuk diyeceğiz, canına, evet mi diyeceğim? Böyle bir şey yapabilir miyim ben? Tamam o. E, bu derinde de bunu da açıklamak istedim ben. Evet, ben bir sisteme bağlıydı. Bu ne göre gördük? Meclise diye söz bir mükaf andı da itirazını da zayi tatile getirmişti. Oynamada da durum başında anıydı. Yani bu da öyle. Bazı yanı tarihinde de arayızlı markim gibi bir de önemli anıydı markimesine. Önümüzdeki hafta başvuruda bulunuyor. diye Han Partisi'de. Geksek markim bir başvurunuzdaki tarih nedir? Şu söyleyeyim öncelikle e, Anayasa Mahkemesi'nde e, şu anda parlamentoda başvuru yetkisi hakkı sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nde var. Hanım Marzat olmasından dolayı 110 milletvekilinin içinde milletvekili sayısı ulaşmasından dolayı. E, biz hepimiz imza alıyorduk, batın duyulardık. Gittik yani imzalarımızı verdik ve Anayasa makinesi bitiyoruz. Gerekçe eşitlik ilkesine aykırı, anayasaya aykırı, ya anayasaya aykırı. Yani ne diyor? Diyor ki anayasa, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası basın düşüş sunamaz. Basın özgürlüğü vardı diyor değil mi? Şimdi çıkacak bir bu basın özgürlüğü kapsamında haber yapacak. Yaptığı haber üstünden ceza Böyle bir dünya gerçekten yok. Böyle bir demokrasi gerçekten yok. Böyle bir anlayış gerçekten yok. Dünyada yok. Nerede var? Türkiye gibi. Bazı yerlerde bazı ülkede de var. Kore'de baskı var. Kore'de var. Türkiye'de baskı var. Türkiye'de var. Bu nedenle biz Anayasa Mahkemesi'ne başvuracağız. Bunlar kimsenin şüphesi olmasın. Ama şunu da bak düzeltmek istiyorum. Diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi gelip bunlar leto'yu vermedi. Bakın değerli izleyiciler. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri ben dahil hepimiz girdik. Bunlara madde madde let oy verdik. Madde madde let oy verdik. Her de, de aldığı diye atıyor ve yanlış anlamayın aldığı atamalar da öğrenmeden, okumadan, bilmeden duydukları bir şeyle hareket ediyorlar. Gal girdik çektik. Madde madde oynanıyor. Bütün parlamentolarda tüm kanunlar, teklifler madde madde oyladır. Biz girdik bunlara madde madde red oylardık zaten arkadaşlar. Ama çoğu bir şekilde belli kesimler ve maalesef bu kesimler AK Parti'nin de kışkırtmasına, yani AK Partili trollerin kendileri sanki burayı istiyormuş gibi hesaplar açıyorlar. Kendileri sanki mesela CHP'liymiş, HDP'liymiş gibi hesaplar açarak bir tane kışkırtmalar yaparak trollik yapıyorlar. Ve arkadaşlarımız da tam ölemeden eleştiri yapıyorlar. Ya girdik madde madde let oy verdik. Ne yapardı yani her maddenin let oylamasında çıkartış sonucu mu açıklayalım? Yani böyle bir şey yok. Let oy verdik biz bunlara. Tek tek madde madde 70 maddenin 70 ne? Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz İyi Parti, HDP ve oy verdik ya. Bağımsızlar, Erkan Baş, Türkiye İşçi Partisi, Barış Atay. Let oy verdik biz bunlara. Türbe üzerindeki görüşmeleri ilişkin oluyor. Üzerinde bir tartışma var. Tüm mahallelikleri net tür bir var? Torunlar ilma şeklinde Ama bakın e, alt parlamenterin olduğu parlamentoda 301 yetiyor. Zaten 350 oyları var. Zaten 350 oyları var. Hepsi gelmiş. Ben girip orada o günaha Red Bull'u sen bile suç ortağı olmak istemiyorum ya. Red Bull'u sen bile ki Red ben ona. Niye suç ortağı alayım ben o kara gecede girip orada olayım ki? O gibi oradaydım ama oy vermedim yani niye mega. ben ya? Böyle bir şey var mı? Red boyu vereceğim ama suç ortağı olacağım. Niye suç ortağı olacağım biliyor musunuz? Bu teknik ayrıntıda anlatayım. Bu yerde metroya oy verdiğiniz zaman katılan milletvekili hesabı yapılacak. denecek ki 600 milletvekilinden 300 endire Kabul geçti 200 endire Ama şimdi ne oldu? 300 63-70 katılımla katılımı düşürmüş olduk. Biz bunu niye kimse düşünmüyor? Katılımı düşürmüş olduk. 600 parlamenter ne oldu? Parlamentoya eğer 300-70-360 vekil katılıp 250 milletle kendilerine katılmalıysa demek ki burada bir sorun vardır. İleride bu araçta akademisyenler, hocalar, herkes diyecek ki kardeşim 600 3 işsiz, 300 değeriniz gelmiş diyecek. Demek ki ne vardı? Sizin bir bir protesto var burada. Yani sesinizin protesto var burada. Bunu neden düşünmüyorsam bu da anlayamıyorum ben. Ve ayrıca bu şekilde ifade edilmediği için seyirler Allah alınıyor sağlaşı sen o gün, ben o gün genel kuruldaydım. Parlamento dedim ben. Ben e, sayının katılım sayısının dışı olması gerektiğini düşünüyorum. Madde madde de o ama katılım sayısı 10 yıl sonra, 20 yıl sonra, 5 yıl sonra, 30 yıl sonra bir akademisyen bunu araştırıp da bir test konusu haline getirip yazdığı zaman parlamentoda 600 kişilik parlamentoda 350 milletvekiline çıkmış denmesinden ben e, yüzde olarak düşük badan bant olacağımın görülmesini istediğim için katılmadım. Ben şöyle gördüm. Önemli katılım sayı son düşük olmasını istediğiniz da sizin projesi şeklinizde aslında layışlı kayış vakitinde işte. Vakit Dadi katılıp 600 bin ekleki katılsa üç kabul edilse denecek ki %100 yüz katılımla işte yüzde altmış kabul. Ama şimdi %60 altmış kabul. Yüzde altmış katılım affedersin. Yüzde altmış katılım olmuş. Düşünmesi gereken bence bu. Ama bu önemli bir iştir. Bu AİM'e, AİM'e, Avrupa parlamentolarına, dünya demokrasisine verilen mesaj budur. Bu mesajı Avrupa, dünya parlamentoları alıyoruz. Bizim bazı arkadaşlarımız maalesef muhtemelen siyasi hesaplarla ve sadece bizim açımızda değil, Cumhuriyet Partisi açısından değil, ya parti açısından da parti için siyasi hesaplarla e, bunu çatıyorlar, değiştiriyorlar. Şimdi gelelim sürekli vurgu yaptınız dedi. ki ya, ya bu tasar, bu teklif Akiki'nin Mehebi'nin teklifi der dediniz. Aslında Mehebi'nin Akiki'nin teklifi olarak sunuldu ama Akiki ve Mehebi'nin ortak teklifi der diyorsunuz. Neden biz bunu söylüyoruz? Çünkü Akiki bu teklifi hazırladıktan ne sonra. Ertesi gün Mehebi'ye gitti. MHP ile görüştü. Teklifte son değişiklikleri MHP ile yaptı. Akiki gruba. Mehebi'den kim ilgilendi? Mehebi hukuk işlerinden sonra Yine genel Başkan Yardımcısı ve HB Milletvekili Fethi Yıldız ilgilerde. Mestazik'in 2018 yılında Fethi Yıldız e, daha doğrusu MHP'nin e, af teklifi hazırladığında o zaman Fethi Yıldız'ın çökücünün avukat olduğunu e, anımsatmış, hatırlatmıştınız. Ortaya çıkarmıştınız. Biz de bugün hem IT Gerçek internet sitesinde hem de IT TV'de bu anımsattık diyelim böyle bir diye bağlantılar açıkçası. Tanrı konuşulurken bu tekliflerin imzası olan ise çok acınan da avukata. Ee, şunu söylemek istiyorum. bu Milliyetçi Hareket Partisi de AK Parti'nin orta adresidir. Ee, altında imza iki partinin grup başkan vekilleri ve milletvekilleri tarafından atılmıştır. E, ee, bir defa bunu kesin net olan bir bilgi. gördüğümüz bir belge yani. Siki e, bu affın çıkmasını başından beri kim istiyor? Bahçeli istiyor. MHP'nin genel başkanı istiyoruz. Başından beri söyleyip duruyoruz. Ee, biz evet geçmişte bir basit toplantısı yapmıştık. Ee, Sayın Mahir Başarız, Ali Mahir Başarış... Mersim'le Pekin'imizle birlikte ve e, bahsettiğiniz ismin, bahsettiğiniz diğer ismin yani Fethi Bey'in Çakıcı'nın avukat olduğunu söylemişti. Bayi Bey söylemişti. Evet bu, bu o zaman bilinen bir gerçekti. E, çıkanlara bakıyoruz işte e, her şey ortada. Yani söyleyecek çok fazla bir şey yok. Belli yani ne oldu. belli ortada. E, bunları anlamak için çok e, zeki olmaya e, çok e, işte bilmeye gerek yok. Yani e, olsa da SEDER bizimizin ödeninde gerçekleşmişti. Bunlar doğru. Doğru. E, şimdi çakıçlığın daha iyisini konuşuyoruz ama diğer tarafta en basit içler hayran cezaevinde e, Barış Derkoğlu ve Barış Figürman için yapılan e, tahliye başvurusu da reddedildi. davukatları bir tahliye başvurusu sonunda bulunmuştaydı. O da reddedici. Şimdi çıkan bu infaz paketi e, 30 Mayıs 2020'ye kadar e, 6 yılda kadar <laughs> sanları çıkmış. da sonu ben de kapsamını genişletip bir bu kişiler bir kim bile belki cezaevinde durmadan Köy, e, bu af kapsamından yine aydınabilecekler. Şimdi Barış Tayyipoğlu ve Pilgiman'ın dozdesine bakıyoruz. MİT yasasına muhalefi tan yargılanıyorlar. E, CETA aslında düşüyor. Dolayısıyla Rütbeç'in o asadaydı. Aslında bugün bu yasası afyızası tamında belki de dışarıda olacaklardı. Ancak tutuklu olupları sordukları için ay ya içeri de ya yani, kırk olduğu günü oldu. Ahatlarındaki iddia inan durumda değil. ...ya Yazı cezaevindeki deliticilerin durumu ne? Sizden o bilgileri adadım. Şunu söyleyeyim bir defa Barış'ta kol vursun, işte arkadaşlarımızın cezaevinde bunlar hepimize ciddi üzüyor. ben çok üzülüyorum. Öyle bu konuda ciddi çalışmalar yapıyoruz. Bir bilgi vereceğim size. Ee, bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kolluğu'nda e, dün ya da önceki gün tam hatırlayamıyorum. Çünkü biz 3 haftadır mecliste bile bir çalışıyoruz. Yani korona yüzünden herkes evinde kalsın ama milletvekili olarak 3 e, haftadır e, bildiğiniz sabah saat 4'e 5'e kadar mesai yapıyoruz ve e, ulaşıyoruz. E, ...dün ya da önceki gün oldu, ee, Ali Şeker milletvekilimizin konuşma yaptı... ...ve anlattı durumu, o, affedersiniz. E, bir başka milletvekilimiz yaptı ama Ali Şeker'in e, örneğini verdi. Şu, e, önceki gün salat kahvaltısında mecliste, meclis lokantasında... ...her yer kapalı olduğu için milletvekilleri orada kahvaltı yapıyorlardı. E, i̇ki At Parti milletvekili, e, Ramazan e, Can Kırıkkale milletvekiliyle... E, futbolcu eski e, Alpay öz olan İzmir Milletvekili Halk Parti'nin ilk kahvaltı yaparlarken telefonla konuşuyorlar ve diyafonu da açmış Ramazan Can konuştu dikkat edecek. Türkiye Vesilesi'nden ile konuşuyor. Gazeteci diyor ki ya siz buraya böyle böyle getirdiniz, İkbas kanlı şöyle oldu böyle oldu bu Barış Terkoğlu'na cezaevinden çıkmasın diye yaptınız değil mi diyor. Evet evet diyor. her Ramazan Can Halk Parti Kırıkkara Milletvekili ki bu kanun da en azından birisi. Evet diyor biz o cezaevinden çıkmasın diye yaptık bunu diyor. Karıştırdım diye ayarladık her şeyi diyor. Şimdi bakın. Yani e, iki gazeteci, üç gazeteci cezaevinden çıkmasın diye özel yasa çıkartıyor. Daha ya, böyle bir şey olmaz. Dünyanın hiçbir demokrasisinde gerçekten bu yoktur ya. Yani bu ülke demokrasi vardır denen hiçbir ülkede böyle yasama yapılmaz. Peki ne yapmış bu gazeteciler? MİT mensuplarının cenazesine ilişkin, şehit, şehit olmalarına ilişkin haber yapmışlar. Ne zaman yapmışlar? Yaptıkları tarihte kimse bilmiyor muydu bunları? Bunları yaptığı tarihten bir hafta önce zaten bu MİT mensubu şehit olan MİT mensuban isimde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde söylenmiş, okunmuş, başka yerlerde haber olmuş. Zaten bilinen bir şey. Yeni bir şey değil. Amerika yerine keşfedilmiyor. İçi Alkan Fidan de şifre ettirildi Ya Alkan Fidan MİT başkanı değil mi? Resmi değer değil mi? Dünya bilmiyor mu? Bu çocuğa sorun. Bacak kadar çocuğa soru değil ki arkadaş Hakan bir adiyesini duydun mu? <laughs> Der ki MİT başkanı. Herkes biliyor. O bir ajan değil ki. Yani MİT başkanı ajan değildir. MİT başkanı ajanların bulunduğu bir sipariş örgütünün başında orayı yöneten isimdir. Zaten toplum tarafından bilinen bir isimdir. Maalesef Hakan Fidan'ın ismi de deşifre ettiriz. Komedi ya. Yani bakın sanmı söylüyorum. Zanetli Aziz Nesin yaşasaydı tadım az dinlesin yaşasak ve bir kitap yazmaya kalksak gibi gibi bir kitap yazmaya kalksak o güzel kitaplarına bir eser yazmaya kalksa, emin olun bunun işlemez diye böyle bir şey olacağı hakkında bile gelmez bir başkanı deşifre edelim CIA başkanı deşif etmek kim bu dünya biliyor CIA başkanının kim olduğunu dünya biliyor çünkü ispat öklerinin başkanları zaten bilinen isimlerdir İsmi herkes tarafından bilinen insanlardır çıkıyorsun bu yüzden bu arkadaşlarımızı destekle cezalandırıyorsun. İntikam alıyorlar. Yazdıkları kitapların intikam alıyorlar. Çünkü yazdıkları kitaplarda Fethullah Gülen'le, Fethullahçılarla, Fethullahçılarla kimlerin bağlantıları olduğular, kimlerin var, şimdiki AK Parti milletvekilerinde bir kısmının var. Yok mu? Zamanında gidip Fesri takip takki alıp getirip Türkiye'de Hetun'a hocam bana takki verdin diyen AK Parti milletvekili var. Mecliste ben açıklamıştım. Kastel'de bir bile var. Fethullah Gülen dizinin dimle gidip sonak AK var. Geçmişte gidenler. Dön hocamdan atlet diyenler var. Bitsin muhasiyet diyenler var. Türk olup yatlarına katılıp Fethullah Gülen'e övgüler düzenler var. Her silvaya gidip kapıda bekleyenler var. Bunlar şimdi milletvekili. Ya yani ne oldu? Ben temizlendim, kandırıldım dedi, kurtuldu. Ama millet de git. edildi. Gerçekten bir komedi. Ve bunu yazan da ne de zarar edildi. Bunlar deşifre eden tırız ecdadı cezaevine girdi. Kadetecilik muharebet demektir. Kadeteci muhaliştir. Kadeteci iktidarlığa yaranmaz. Kadeteci iktidarlığa istediği şeyler yazmaz. Kadeteci muhaliştir. Muhalif kimliğe sahiptir. Eğer bir kadeteci muhalif olmazsa kadetecilik yapılmaz. Yandaş olan bir adam nasıl yapacak? Arzu acilik yapar. İşte şimdi sabah gazetesi arzu acilik gibi.